Merhaba arkadaşlar. Bugün dersimizde Türkiye'de İç Kuvvetler konusunu anlatacağız. Daha önce iç kuvvetleri işlemiştik biz. İç kuvvetler nelerdi? Epirojenez, orojenez, volkanizma ve depremler. Bugün ülkemizdeki iç kuvvetlere örnek vereceğiz. Ülkemizin neresinde işte epirojeneze örnek var, orojeneze, volkanizmaya ve depremlere örnekler var. Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Evet, ülkemizin bulunduğu alana baktığımızda ülkemizin genellikle yüksek bir arazi yapısına sahip olduğunu görmekteyiz. Haritaya baktığımızda arkadaşlar, Türkiye haritasına yeşil renkli yerler yükseltinin 0 ile 500 metre arası, sarı renkli yerlerse 500 ile 1000 metre arasında. Açık kahverengi olanlar 1000-1500, çok koyu kahverengi olan yerlerse 1500 ve üzeri olduğunu görmekteyiz. Yani ülkemiz arasına baktığımızda dağlık alanların olduğunu, bu dağlar arasında çöküntü alanları olduğunu, kırık hatları yani fay hatlarının olduğunu ilerleyen konularda göreceğiz bunları. Yine volkanik arazilerin olduğundan da bahsedebiliriz. Evet, biz iç kuvvetleri dörde ayırıyorduk. Epirojenez kıta oluşumu, orojenez dağ oluşumu, volkanizma ve depremler şeklinde arkadaşlar. İlk önce epirojenez, Türkiye'deki iç kuvvetlerden ilki Türkiye'de epirojenez arkadaşlar. İşte ülkemizde nerelerde epirojenez görülür? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle epirojenez neydi? Epirojenez ya da epirojenik hareketler geniş yer kabuğu parçalarının yükselip ya da alçalması yani çökmesi olayına biz epirojenez diyorduk. Şimdi yer kabuğu parçaları neden yükselsin, neden alçalsın? Eğer ki bir kara parçasının üstünde bir dağlık bir alan varsa, dış kuvvetler, akarsular, rüzgarlar ya da buzullar bu dağları aşındırırsa ya da ne bileyim burada buzullar var, iklim değişti, hava sıcak oldu, buzullar erirse ve haliyle ne oluyor? Kara üzerindeki yük kalkmış oluyor ve kara yavaş yavaş yükseliyor. Ya da bunun tam tersi olursa, karalar üzerinde dağlar oluşursa ya da ne bileyim buzullaşma olursa, iklim değişirse vesaire, yani karalar üzerinde bir ağırlık olursa karalar çökmeye başlar arkadaşlar. Bunun tam tersi olarak diyebiliriz. Şimdi zamanında bizim ülkemiz Tetis Denizi'nin suları altındaydı arkadaşlar. Gondwana ve Lavrasya kıtalar arasında Tetis Nehri, Tetis Denizi vardı. Tetis Denizi'nin suları altındayken tabii bu Lavrasya, Gondwana karşı karşıya gelince yavaş yavaş ülkemiz de bu suyun altından yukarı doğru yükselmiş ve günümüzdeki haline az çok benzediğini zaten bakın haritadan da görüyoruz burada. Ve zaten günümüzde ülkemizin yükseltisinin 1000 metreden fazla olması ve yüksek düzlükler yani platoların geniş alanlar kaplaması ülkemizde epirojenik hareketlerin ya da epirojenez olduğunu bir kanıtıdır diyebiliriz.
Şimdi sınavlarda vesaire sorulursa ülkemizde epirojenez görülen yerler nereleri? Direkt bunlardan bahsedelim. Zaten baktığımızda Anadolu coğrafyası, yani ülkemizin bulunduğu alan, bakın komple böyle kahverengi tonlarıyla görülüyor. Büyük bir çoğunluğu. Bu neyi gösteriyor? Ülkemizin son zamanlarda, son devirde yükseldiğinin bir kanıtı zaten. Ülkemizin iç kısımlarında yükselme şeklinde bir epirojenez var. Karadeniz ve Akdeniz'de bu ne var? Orada çökme var arkadaşlar. Çünkü bu karalardan gelen malzemeler, taş, toprak, biz bunlara tortul malzemeler diyoruz. Bunlar hem Karadeniz hem de Akdeniz'in dibinde, bu denizlerin dibine çöktükçe orada bir ağırlık yapıyor ve çökmesine sebep oluyor. Gene Çukurova'da Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin getirdiği malzemeler. Ergene Ovası'ndaysa Trakya'da arkadaşlar Meriç Nehri'nin getirdiği malzemeler, taş, toprak vesaire. Biz bunlara tortul malzeme diyoruz. Ve gittikçe buraları ne yapıyor? Çökertiyor. Çökme şeklinde bir epirojenez var. Gene Ege Denizi'nin, eskiden burada Ege Karası vardı. İşte İstanbul, Çanakkale boğazlarının olduğu yerde akarsu vardı. Buralarda çökmüş. Yani haritaya baktığımızda ülkemizin iç kısımlarında yükselme şeklinde epirojenik bir hareket. Karadeniz, Akdeniz, Ege Denizi, İstanbul, Çanakkale Boğazları, Ergene Ovası, ne bileyim Çukurova'da ise çökme olduğunu görmekteyiz. Evet, Çukurova Adana'da arkadaşlar, biliyorsunuz Adana bölgesinde. Akdeniz'de Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin getirdiği malzemelerin çöktüğünü söyledik. Gene Ergene Ovası bizim Trakya bölgesinde, Tekirdağ, Edirne civarında. Orada da yüzlerce, binlerce yıldır biriken bu malzemeler, tortul malzemeler oranın gitgide çökmesine vesile olmuş ve hala da çökmeye devam ediyor. Yani sınavlarda sorulursa bu haritada gösterilen yerlerde sadece ülkemizin iç kısımlarında yükselme var. Diğer yerlerde ise çökme şeklinde epirojenik hareket olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Ergene ve Çukurova'da çökme şeklinde epirojenik hareket. İstanbul, Çanakkale Boğazı'nda yine çökmeler var arkadaşlar. Zaten Karadeniz, Akdeniz, Ege Denizi buralarda da çökme vardı. Ülkemizin iç kısımları da toptan yükselmişti. Geldik Türkiye'de orojenez yani dağ oluşumu. Şimdi orojenez yani dağ oluşumu sonucunda iki türlü dağ oluşuyor. Biri kıvrımlı dağlar, bir diğeri de kırıklı dağlar arkadaşlar. Daha önce söylemiştik. Eğer arazideki biriken, çukurlarda biriken, denizlerin dibinde ya da göllerde biriken, göllerin dibinde biriken malzemeler biraz yumuşak, esnekse, tamam mı? Bu biriken malzemeleri biz tortul malzeme diyoruz. Yüzlerce metre kalınlığında hem karalarda hem denizlerin dibinde birikiyor bunlar. Bunlar yan basınçlara uğrayınca, levhalar arasında kalınca malzeme yumuşaksa ne oluyor? Yukarı doğru kıvrılıyor ve yukarıdaki şekilde görüldüğü gibi kıvrımlı dağlar oluşuyor. Bu dağların yükselen kısmına antiklinal diyoruz. Yani dağın kendisi aslında bu. Dağlar arasında kalan alçak yerlere ise senklinal diyoruz. Bunun tam tersi ise hani malzeme Eğer esnekliğini kaybetmişse, yumuşaklığını kaybetmişse, yani sertleşmişse ne olacak? Levhalar arasında kalınca baskıya dayanamayacak ve arazi kırılacak. Kırık boyunca yükselen kısımlar horst, çöken kısımlara graben diyeceğiz. Kırık yani fay oluyor arkadaşlar. Bu kırık boyunca yükselen yerler kırıklı dağları yani horstları. Çöken yerlerse grabenleri yani ovalar oluşturacak. Şimdi baktığımızda dünyadaki dağ oluşumlarına birinci zamanda biliyorsunuz Hercynian Caledonian dağ kavramı dağ sistemi vardı. Apalaş Dağları Amerika'da, Avrupa ile Asya, İran, Rusya'da Ural Dağları vardı biliyorsunuz. Ülkemizde de tabii ki bu sistemde yani Hercynian Caledonian sisteminde oluşmuş dağlar varmış ama ancak bu dağlar dış kuvvetlerle yani rüzgarlar, akarsular vesaire buzullarla aşındığı için zamanla buralar aşınıyor ve yükseltisi azalıyor. Ancak bu yapılar gitgide sertleşiyor. İşte bizim ülkemizde de bu zamanlarda oluşmuş ama daha sonra aşınmış bu alanlara biz masif arazi diyoruz arkadaşlar. Sertleşmiş çünkü bunlar. Örnek verecek olursak Yıldız Dağları, Kaz Dağları, Menteşe, Alanya, Anamur, Aladağ, Kırşehir, Zonguldak, Bitlis ve Mardin masifleri, masif arazi arkadaşlar bunlar. Bunlar birinci zamanda oluşmuş. Kaledonian Hercynian Dağ kavramları sistem içinde yer almaktaymış. Peki masif neydi? Masif birinci zamanda yani Paleozoik'te oluşmuş arazilere biz masif arazi diyoruz. Özelliği nedir? Özelliği şudur. Bunlar çok eski zamanlarda oluştukları için tabi zamanla o zemin sertleşiyor ve depreme karşı biraz daha dayanıklı bir yer yapısı oluşturduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar kısaca. Evet, tabii ki de ülkemizde dağlar yok mu? Var. Bizim ülkemizin kuzeyinde, güneyinde özellikle kıvrımlı dağlarımız var. Batıda kırıklı dağlarımız var. İşte bu dağlarımız arkadaşlar hangi sistem içinde diye böyle bir düşüncemiz olursa eğer sınavlarda vesaire sorulursa ülkemizdeki dağlar arkadaşlar Alp Himalaya dağ sistemi içinde yer almakta. Alp Himalaya dağları 3. zamanda 3. zamanın ilk dönemi yani tersiyerde meydana gelen sistemin adıdır. Yani bizim ülkemizin kuzeyinde ve güneyinde bulunan Kuzey Anadolu Dağları ve güneydeki Toros Dağları Alp Himalaya Dağ sistemi içindeymiş ve bu sistem ne zaman oluşmuş? Üçüncü zamanda oluştuğunu söyleyebiliyoruz. Tabii ki de Alp Dağları Avrupa'daki dağlar, Himalaya Dağları da Asya'daki dağlar oluyor. Ülkemizdeki dağlar da bu arada kaldığı için biz buna Alp Himalaya Dağ sistemi içinde yer alan dağlar şeklinde söylüyoruz. Yani zamanında biliyorsunuz Pangea kıtası ikiye ayrılınca Lavrasya, Gondwana diye iki kıta oluşmuş. Bu kıtalar arasında Tetis Denizi vardı. Daha sonra ülkemiz bu deniz altında biriken malzemelerin yavaş yavaş yukarı doğru çıkmasıyla oluştuğunu daha önce söylemiştik epirojenik hareketlerde de. Evet, ülkemizin kuzeyi ve güneyinde bulunan levhalar ne yapıyor? Tetis Denizi'nde biriken malzemeleri bakın yavaş yavaş yukarı doğru yükseltiyor ve ülkemizin kuzeyinde Kuzey Anadolu Dağları ve güneyde de Toros Dağları yavaş yavaş oluştuğunu söyleyebiliriz.
Arkadaşlar ikinci zamanın sonunda başlıyor. Üçüncü zamanda artık ülkemizdeki dağlar oluşmaya başlıyor. Gene ülkemizin doğu bölgelerine baktığımızda yüksek dağlık alanlar olduğunu görüyoruz ülkemizde. Yani ülkemizin kuzeyi ve güneyindeki dağlar ve Doğu Anadolu'da da gene dağlık alanların olduğunu görmekteyiz. Özellikle Arabistan levhasının kuzeye doğru hareket etmesiyle sıkışarak Doğu Anadolu bölgesinin yüksek bir yapıya, arazi yapısına sahip olduğunu görmekteyiz. Ama tabii ki de bu dağlar arasında çöküntü alanları yani ovalık alanların olduğunu görmekteyiz. Kim bunlar? İşte baktığımızda Erzurum, Erzincan, Malatya, Elazığ, Muş gibi ovalık alanlarımız yani çöküntü alanlarımız bulunmakta. Bunlar dağlık alanlar arasında alçakta kalan çöküntü alanları yani ovalık alanlar olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, konumuz orojenez. Az önce de söyledik. Ülkemizin kuzey ve güneyinde bulunan levhalar bu Tetis Denizi'nde biriken malzemeleri sıkıştırmış ve ülkemizin kuzeyinde Kuzey Anadolu Dağları, güneyinde Toros Dağları ve Doğu Anadolu bölgesinde bakın yine yüksek dağların olduğunu görmekteyiz. Bunlar demek ki kıvrılmayla oluşmuş dağlar. Bu dağların yüksekte kalan kısımlarını antiklinal, çukurda kalan kısımlarını senklinal diyoruz. Tekrar hatırlatmış olalım. Evet, bu haritada baktığımızda kuzeydeki dağlar Yıldız, Küre, Ilgaz, Bolu, Canik, Doğu Karadeniz, yine güneyde Toros Dağları, batıda yine bakın Doğu Anadolu kıvrım dağlarımız var. Evet, Küre Dağları ülkemizin kuzeyinde bulunan kıvrım dağlarımızdan Kastamonu civarında ve Toros Dağları da ülkemizin güneyinde bulunan kıvrım dağlarımızdan arkadaşlar. Tabii ki de kıvrım dağlar dışında orojenez sonucunda oluşan bir de diğer dağımız da Kırıklı Dağlar. Ülkemizin batısında yani Batı Anadolu'da bulunan dağlar bu şekilde oluşmuş. Çünkü demek ki orada arazi biraz sertleşmiş. Levhalar arasında kalınca baskıyı görünce de ne oluyor? Da kırılmalar olmuş. Böyle birçok fay hattı var zaten orada. Kırığa biz fay diyoruz biliyorsunuz. O kırık boyunca yükselen yerler arkadaşlar biz horst diyoruz. Alçalan yerler ise, çökmüş yerler ise graben diyoruz arkadaşlar. Yani horstlar dağlar oluşturuyor. Grabenler ise dağlar arasındaki ovalık alanları oluşturmakta. Ülkemizin batısında bulunan Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe ve Hatay'da bulunan Nur Dağı yani Amanos Dağı. Bunlar kırıklı dağlarımızı oluşturmakta. Bu dağlar arasında kalan Bakırçay, Gediz, Büyük Menderes, Küçük Menderes ovaları yani bunlara graben diyoruz. Bir de Amik Ovası var Hatay'da arkadaşlar. Bunlar da grabenlerimizi oluşturmakta. Evet. Demek ki biz ülkemizin batısında ve Hatay'da bir tane var. Bunlar nasıl dağlarmış arkadaşlar? Bunlar kırıklı dağlarmış. Demek ki sınavlarda şöyle bir harita verilirse kırıklı dağları ülkemizin batısında arayacağız arkadaşlar. Peki bu dağlar kimler bir bakalım. Yukarıdan aşağı doğru Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe ve Amanos yani Nur Dağı da Hatay'da olduğunu görmekteyiz. Arkadaşlar bunlar kırıklı dağlarımızmış. Evet. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe ve Nur yani Amanos Dağımız Hatay'da. Bu dağlar arasında da bizim grabenlerimiz yani ovalarımız var. Bunlar neymiş? Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes ve Amik Ovası arkadaşlar. Evet.
Evet, boz dağlar, kırıklı dağlarımızdan. Bakın dağlar, şurası kırık. Kırık boyunca yükselen bir kütle. Bura horst diyoruz. Yani kırıklı dağ. Şurası da şu evlerin olduğu yerde dağlar arasında kalmış alçakta olan yerse arkadaşlar greben olarak ifade ediyoruz. Evet, sınavlarda şöyle bir harita verilirse arkadaşlar bakacağız haritaya. Ülkemizin kuzeyi ve güneyindeki dağlar nasılmış? Kıvrımlı dağlar, batısındakiler nasıl dağlarmış? Kırıklı dağlar, bir tane Hatay'da var arkadaşlar. İç bölgelerde şöyle yuvarlak yuvarlak şekillerde verilirse onlar da volkanizma sonucu oluşan dağlar arkadaşlar diyeceğiz. Yani orojenez dağ oluşumuyla oluşan dağlar kıvrımlı ve kırıklı dağlar. Şu volkanik tek dağlarsa orojenezle alakası yok. Tamam, onlar da dağ ama onlar volkanizmayla oluşmuştu. Birazdan onun volkanizma konusunda bahsedeceğiz tabii ki de. Evet. Burada ülkemizdeki hemen hemen tüm dağları görmekteyiz. Kuzey güneydekiler kıvrımlı, batıdakiler şu yeşil renkliler kırıklı, bir tane Hatay'da var. Şu yuvarlak yuvarlak olan iç bölgelerdeki dağlarımız arkadaşlar. Bunlar da volkanizma sonucu oluşmuş volkanik dağlar diyoruz. Geldik Türkiye'de volkanizma. Şimdi şu an günümüzde Türkiye'de aktif bir volkan var mıdır? Şu an patlamış bir de patlayan bir durumda yok arkadaşlar. Son 10 bin yıl içinde patlamış olan volkanik dağlara biz uyuyan aktif diyoruz. Ülkemizde böyle bu durumda olan dağlar var mı? Evet var. O zaman bizim ülkemizdeki dağlar aktif değil ama uyuyan aktif kategorisi içine girebilir mi? Girebilir. Zamanında ülkemiz Tetis Denizi suları altındaydı. Bu denizin suları altındayken bu denizin altında da bir takım volkanizma faaliyetleri olmuş. Sualtı volkanizması deniyor buna. Daha sonra ülkemiz yükselince, ülkemizin kuzeyinde, güneyinde biliyorsunuz dağlar oluştu. Doğuda da dağlar oluştu. Bu dağların bulunduğu bölgelerde birçok volkanik arazilerin yer alması zamanında işte sualtı volkanizmasının olduğunun bir kanıtıdır şeklinde yorumlar yapılmakta. Haritaya baktığımızda ülkemizin birçok yerinde volkanik araziler olduğunu görmekteyiz. Yine bu volkanik arazilerin içinde de çoğu yerde bakın siyah siyah gösterilmiş. Bunlar da volkanik dağlarımız, yani volkan konileri diyoruz bunlara. Evet, az önce söyledik. Ülkemizde şu an aktif bir volkan yok. Son 10 bin yıl içinde patlayanlar aktif volkan deniyor ama biz uyuyan aktif diyoruz arkadaşlar. Baktığımızda 1443 yılında Nemrut Dağı'nda, 1855 yılında da Tendürek Dağı'nın aktif hale geldi. Yani faaliyete geçtiğini görmekteyiz. Gene Ağrı Dağı, Erciyes, Göllü, Hasan Karacadağ, Kula, Nemrut, Tendürek gibi dağlarda da yapılan ölçümler sonucunda bir takım gaz çıkışları ve sıcak su çıkışları olduğu görülmekte. Bu da bu dağların her an bir aktiviteye geçme durumu olduğunu, faaliyet potansiyeli olduğunu göstermekte diye yorumlar yapılmakta. Ama şu an için ülkemize aktif bir volkan var mı? Yok. Yok diyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığımızda ülkemizdeki volkanik dağlara ya da volkan konilerine, biz volkan konisi diyoruz bu volkanik dağlara. Dört bölgeye toplandığını görmekteyiz.
Doğu Anadolu'da Nemrut, Süphan, Tendürek, Ağrı Dağları. Bakın bir hat boyunca uzanmış. Demek ki burada bir kırık varmış. O kırık boyunca demek ki lavlar yukarı çıkınca bu dağlar oluşturmuş diyebiliriz. Böyle bir yorum yapabiliriz. Güneydoğu bölgesinde işte Diyarbakır, Urfa civarında Karacadağ. İç Anadolu bölgesinde Erciyes, Melendiz, Hasan Dağı, Karacadağ, Karadağ ve Kula volkanları da Batı Anadolu'dan Manisa civarında arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz bakın Karacadağ'dan iki tane var. Bir tanesi Güney Doğu'da, bir tanesi İç Anadolu'da görmekteyiz. İkisi de volkanik dağ mı? Evet, volkanik dağ arkadaşlar. Evet, ülkemizdeki volkanik dağlar dört bölgeye ayrılmıştır dedik. Doğu Anadolu'da hangi dağlarımız vardı? Bakalım. Büyük Ağrı, Küçük Ağrı, Tendürek, Süphan, Nemrut. Zaten biliyorsunuz Ağrı Dağı ülkemizin en büyük dağı. Aynı zamanda volkanik bir dağ arkadaşlar. Evet, Nemrut Kaldera Gölü. Nemrut Dağı Van Gölü'nün hemen batısında bulunan bir volkanik dağımız. Onun tepesinde böyle büyük bir çukurluk var. Kraterden daha büyük olan bu çukurları biz kaldera diyoruz. İçi suyla dolmuş. İşte yağmur suları, kar suları eriyince bu şekilde bu çukur bir göl oluşturmuş tabii ki de. Ülkemizde iki tane Nemrut Dağı bulunmakta. Onu da hatırlatalım. Bir tanesi bu Van Gölü'nün batısında Bitlis'te bulunan volkanik dağımız. Bir diğeri de Adıyaman'da bulunan, üzerinde heykellerin bulunduğu, Kommagene Krallığı'na ait heykellerin bulunduğu dağ olduğunu söyleyebiliriz. Evet, İç Anadolu'ya baktığımızda Erciyes, Hasan Dağı, Melendiz, Karadağ, Karacadağ gibi volkanik dağlarımız bulunmakta. Zamanında demek ki bu volkanik dağlardan gelen lavlar araziye yayılmış. İşte bunların bir kısmı bazalt, bir kısmı tüf olmuş. Tabii tüfler biraz yağmur suları, sel suları aşaması kolay olduğu için ama bazaltlar biraz daha dayanıklı ve yüksek böyle baca gibi bir takım şekiller oluşmuş. Bunlar da peri bacası denmiş. Demek ki bu peri bacaları bu volkanik arazilerin bulunduğu alanlarda görülmesi mantıklı mı? Evet, mantıklı arkadaşlar. Evet, Batı Anadolu'da yani Manisa civarında Manisa Kula'da bulunan Kula volkanları. Evet, ekranda bir ders çalışmamız var. Aşağıdaki resimlerde dağ oluşum şekilleri gösterilmiştir. Aşağıda verilen dağ isimlerini ve resimlerin altına uygun olanları örnekte gibi yazınız demişiz. Şimdi ilk şeklimiz antiklinal senklinal. Bu kıvrım dağları şekli oluyor. Kıvrım dağların kıvrılan üst kısmına antiklinal, çöken alçakta kalan kısmına senklinal diyorduk. Kırıklı dağlar yani arazide bir kırılma, bir fay varsa kırık boyunca yükselen yerler horst, çöken yerler grabenler oluşturur. Bu da kırıklı dağların bir sembolü. Bu da zaten yanardağ yani volkanizma sonucu oluşmuş dağların sembolü. Baktığımızda Aydın Dağları ülkemizin batısında bir kırıklı dağdır diyebiliriz. Yani Horst Graben sistemi içinde yer alıyor. Nemrut Dağı bizim volkanik dağımız arkadaşlar.
Bozdağlar ülkemizin batısında, o zaman Kırıklı Dağı. Toros Dağları ülkemizin güneyinde, güney ve kuzeydekiler kıvrımlıydı. Küre Dağları ülkemizin kuzeyinde, Kastamonu civarındaydı. O da kıvrımlı. Yunt Dağları ülkemizin batısında, demek ki Kırıklı. Ve Karacadağ zaten iki tane vardı. İkisi de volkanik dağ şeklindeydi. O da volkanik dağ grubuna geliyor. Evet. Türkiye'deki dağların oluşumunda kırılma, kıvrılma ve volkanizma olayları etkili olmuştur. Buna göre haritada işaretli dağlık alanların hangisinin oluşumunda diğerlerinden farklı bir etken rol oynamıştır diyor. Soruya baktığımızda 1, 2 ve 3 numaralı dağların ülkemizin kuzeyinde, 5 numaralı dağın da ülkemizin güneyinde olduğunu görmekteyiz. Bunlar kuzey ve güneydekiler kıvrımlı. İç bölgelerde olan dağlarımız büyük bir çoğunlukla volkanik dağlardır. 4 numaralı dağımız büyük ihtimalle Erciyes'tir arkadaşlar. Bu da volkanik bir dağ. Cevabımız D şıkkı olacaktı. Türkiye'de depremler diye bir konumuz var. Hemen başlayalım. Evet. Dep evet, Türkiye'de depremler diye bir konumuz var arkadaşlar. Türkiye'de depremler. Evet. Kısa bir videomuz vardı ama ben onu pas geçtim. Hani vakit kaybı olmasın diye. Ülkemiz Türkiye, yani Anadolu coğrafyası. Biz bunu Anadolu levhası diyoruz. Ülkemizin kuzeyinde arkadaşlar Avrasya levhası, güneyinde hemen sağ tarafta Arabistan, hemen sol tarafta güneyde Afrika levhaları arasında sıkıştığını görmekteyiz. Anadolu levhası bu levhalar arasında kaldığından, sıkıştığından dolayı bu levhalar bize baskı yapıyor ve ülkemiz bundan dolayı her yıl 20-30 milim, yani 200 santim batıya doğru hareket etmek zorunda kalıyor. Ama bu baskı belli bir zaman sonra artık ne oluyor? Baskı, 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 en sonunda ortak bir enerji birikmesi, bir sarsıntı oluşturuyor. Bu da zaten depremleri meydana getiriyor. Bu levhaların karşılaşma alanları, yani birbirine değdiği alanlar zaten fay hatlarının olduğu yerleri oluşturuyor.
Ülkemizin güneyden Arabistan, Afrika levhalarını ve kuzeyden de Avrasya levhasını sıkıştırdığını görmekteyiz. Bunun sonucunda ülkemizde 3 tane büyük fay hattı oluşmuş arkadaşlar. Bir tanesi Doğu Anadolu fay hattı. Ülkemize işte Afrika'dan gelen bir fay hattı var. Afrika'dan geliyor yolculuğuna, oradan Suriye, Lübnan, işte İsrail derken ülkemize Hatay'dan giriş yapıyor. Hatay, işte Adıyaman, Malatya, Elazığ ve Van Gölü'nün doğusuna kadar devam ettiğini görmekteyiz. Bir diğer fay hattımız Kuzey Anadolu fay hattı. Hemen Gelibolu'nun Saros Körfezi'nden başlıyor Çanakkale civarında. Marmara Denizi, Yalova, Bolu, Düzce, Çankırı, Çorum, Amasya, Erzincan ve Van Gölü'nün doğusunda DAF'la birleştiğini görmekteyiz. Demek ki burası bayağı birleşim yeri galiba. Büyük depremler olma olasılığı yüksektir. Batı Anadolu fay hattı ülkemizin batısında hemen Marmara Denizi'nin güneyinden başlıyor. Birçok böyle kırık olduğunu görmekteyiz burada. Bu bölgeye Batı Anadolu fay zonu ya da fay hattı diyoruz arkadaşlar. Demek ki ülkemizde 3 tane büyük fay hattı var. Örneğin Malatya'da geçen hafta biliyorsunuz bir deprem oldu. O deprem demek ki hangi fay hattı üzerinde olmuş oldu? DAF üzerinde olmuş oldu. Mesela İstanbul ve civarında olmuş olsa KAF üzerinde, İzmir ve civarında olmuş olsa demek ki BAF üzerinde olduğunu söyleyebileceğiz arkadaşlar. Evet, fay hatları ve fay hatlarına yakın yerlerde depremin daha şiddetli olabileceğini, etkisinin daha fazla olabileceğini söyleyebiliriz. Demek ki fay hatlarına yaklaştıkça deprem riski artmakta, uzaklaştıkça da deprem riskinin azaldığını söyleyebiliriz. Yani size sınavlarda bu şekilde haritalar verirsek fay hatları ve fay hatlarına yakın yerlerde depremin daha böyle şiddetli, daha fazla böyle etkili olabileceğini söyleyebiliriz ama fay hatlarından uzaklaştıkça böyle ne oluyor? Gitgide deprem riskinin azaldığını söyleyebiliriz. Baktığımızda ülkemizde Urfa, Mardin'in güneyi, işte Karadeniz'in sahil kesimleri özellikle Ergene bölgesi Trakya'da ve Akdeniz bölgesinde Anamur, Taşeli civarı, İç Anadolu'da Konya civarında bir tık daha deprem riski bakımından az olan yerler riski az olan yerler olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Şimdi ülkemizde yaşanan büyük depremlere baktığımızda Erzincan'da 7.9 olmuş en fazla 39 yılında. Gerede'de 7.2. 99 yılında İstanbul depremi diyoruz ama aslında Kocaeli depremi. Oradan İstanbul etkilenmiş 7.2. Yine o sene Düzce'de olmuştu. Kasım ayında 7.2 idi galiba o da. Van'da 2011 yılında 7.2. Elazığ'da 6.8, İzmir'de 6.6 2020 yılında ve en son geçen sene zaten hepinizin bildiği aynı gün içinde Kahramanmaraş merkezi 11 ilimizi etkiledi. 7.7 sabahleyin olmuştu. 7.6'da öğlenleyin olmuştu ve bayağı can kaybı, yaralananlar vesaire olmuştu arkadaşlar. Evet, en son geçen hafta Malatya'da bir deprem oldu. Baktığımızda 5.9 şiddetinde Kale Malatya'da olduğunu görmekteyiz arkadaşlar.
Biz depremleri oluşum türüne göre üçe ayırıyorduk. Tektonik depremler, yani fay hatlarıyla alakalı olan depremler. Ülkemizde oluyor mu? Oluyor. Çöküntü depremleri. Ülkemizde özellikle Konya, Antalya civarı vesaire. Oralarda biliyorsunuz bakın bembeyaz bir arazi. Biz buna kireçli kalkerli arazi diyoruz. Özellikle sular bu kalkerli, kireçli arazinin içine böyle kolayca ne oluyor? Girebiliyor ve bu kalkeri eritebiliyor. Yer altında böyle bir mağara, bir boşluk oluşabiliyor. Bu mağaranın tavanında çökünce böyle ufak çaplı bir sarsıntı olabiliyor. Yani demek ki ülkemizde çökme depremleri ve tektonik depremler var. Ama aktif volkan olmadığı için volkanik depremler olduğunu söyleyemeyiz. Evet, depremler birçok can ve mal kaybına sebep olmakta. O zaman demek ki ne yapmak lazım? Malzemeden kısmamak, yeteri kadar malzeme kullanmak lazım. Demirini, betonunu gerektiği kadar kullanmak lazım. Eksik malzeme kullanmamak lazım. Tabii zemin yapısı önemli diyebiliriz arkadaşlar.